Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Viper'da Ascent haritasında saldıranlar tarafında işinize yarayacak çok güzel taktikler göstereceğim sizlere. Yine kanalda daha önce yüklediğim Viper olsun, Sage olsun, Cypher olsun, bunlar için rehber videoları var, onlara da bakabilirsiniz. Sizin de kendi taktikleriniz varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle bir bilgi alışverişi içerisinde oluruz, güzel olur. Bu videoda da işte dediğim gibi Ascent haritasını hem A'ya girerken hem B'ye girerken hem de mid'de işinize yarayacak hem smoke'lar olsun, işte zehir duvarı olsun, asit havuzu olsun, bunlarla ilgili bilgiler göstereceğim, taktikler göstereceğim. Lafı çok da uzatmayın, videoya geçelim. Evet, sizlere ilk olarak Split'in A bölgesine girmek için işimize yarayacak zehir duvarını göstereceğim. Zehirimizi buradaki lambanın bu noktasını hedef alarak atacağız. Fakat bu köşeden atacağız, bu kutunun yanından atacağız. Duvarımızı seçiyoruz, hedefimizi alıyoruz ve bırakıyoruz. Duvarımızı kaldırdığımız zaman site çok güzelce kapanacaktır. Hani site'ın bu noktasına spike'ınızı kurmak işinize yarayacaktır. Fakat ne olursa olsun hani buradan gelebilecek olası push'ları öngörmeniz gerekiyor. Yani hani aa burası kapandı deyip hani buraları boş vermeyin. Çünkü bazı rakipler çılgınlık yapıp bunun içinden rushlayabiliyor. Yine savunanlar tarafından da göstereyim duvarın nasıl gözüktüğünü. Bu şekilde. Yine bu duvarı destekleyecek ve bu kutunun üzerine atacağımız bir zehir smoke var. Onu da göstereyim. Yine A bölgesine girerken işimize yarayacak zehir smoke veya zehir bulutu, artık nasıl adlandırıyorsanız, bu kapak üzerinden atacağız. Bu kapak üzerinde gördüğünüz gibi çizgiler var. Üçüncü ve dördüncü arasından atmamız daha iyi olacaktır. Bulutumuzu çektikten sonra bu en sağ taraftaki en uzun çıkıntının en uç noktasını seçiyoruz ve atıyoruz. Zıplamamıza gerek yok bunu atış yaparken. Gördüğünüz gibi kutunun üstüne geldi. Şimdi hem zehir duvarını hem de zehir bulutunu kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi site büyük oranda kapandı. Genelde spike'ı bu noktaya kurmanız işinize yarayacaktır. Spike'ı kurduktan sonra arka tarafa kaçabilirsiniz, rakiplerinizi bekleyebilirsiniz. Yine ben size bu duvarla smoke'un nasıl gözüktüğünü yukarı noktadan da göstereyim. Bu şekilde görüşü büyük oranda kapatıyor. Bu iki yeteneğimize katkı sağlayacak şekilde asit havuzlarını da göstereceğim. Bu atacağımız iki asit havuzu da bu zehir duvarıyla zehir smoke'unu kaldırdıktan sonra Heaven'dan gelebilecek, yukarı bölgeden gelebilecek olası push'ları engellemek için olacak. İlk asit havuzumuzu bu gördüğünüz çıkıntıdan atacağız. Şu an crosshair'ımı gezdiriyorum üzerinde. Bu bulutun bu köşe noktası ile bu, artık ne denir buna, yıldırımın uç noktasını hani aynı noktada kesiştireceğiz ve bu noktadan atacağız asit havuzumuzu. Bırakıyorum.
Heaven'ın kapanması gerekecek. Evet, gördüğünüz gibi Heaven zehirlendi. Hatta şöyle göstereyim. Buna ek olarak ikinci bir asit havuzumuz daha var. O da şu sağ bölgeyi kapatacak. Yine aynı köşeden atıyoruz. Bu sefer çok büyük bir ayarlamalara gerek yok. Şu yine aynı hedeflemeyi yaptığımız bulutun sağ tarafından bırakacağız bu sefer. Evet, gördüğünüz gibi sağ taraftan gelebilecek olası pushları da bu şekilde engellemiş oluyorsunuz. Tüm bu skill'leri tek tek de kullanabilirsiniz tabii ki ama hepsini aynı anda yapmanız size A side'e girerken çokça işinize yarayacaktır. Ben sizlere bir de bunların hepsini aynı anda yaptığım bir kısmı göstereyim. Bu arada benim düşüncem sizi birinin koruduğu takdirde ilk olarak asit smoke'unu atmanız. Evet, bu şekilde. Yine A arkasından atacağımız ve mid oynayışlarında çokça işimize yarayacak bir zehir duvarı da var. Duvarımızı bu iki kutunun birleşim noktasının bu köşesinden atacağız. Buraya hedef alıyorsunuz, kendinizi olabildiğince yaklaştırın ve duvarınızı bırakın. Mid'den görmeniz için duvarı kaldırıyorum. Bu şekilde hem short görüşünü kapatıyor rakibin hem de mid görüşünü kapatıyor. B arkasından gelen takım arkadaşlarınız uygun pozisyonları aldığında güzel oyunlar sergileyebilirler. Savunanlar tarafından mid'den nasıl gözüküyor duvar onu göstereyim. Evet, bu şekilde herhangi bir görüş yok. Fakat yine hani olası pushları beklemeniz gerekiyor. Eğer short'ta bir rakibiniz varsa o nasıl görecek? Yine o arkadaşın da görüşü çokça kapanacaktır. Fakat şöyle bir nokta var. Bazen çok küçük oynamalar yaşanabiliyor. Dolayısıyla rakip buranın üstüne çıkıp hani buradan görüş sağlayabiliyor. Ona dikkat etmeniz gerek. Hani bazen hata yapabiliyorsunuz. Ben yapıyorum açıkçası. Dolayısıyla hani buraya, bu noktaya, bu kutunun bulunduğu noktaya dikkat edin bu duvara attığınız zaman. Tabii ki de son olarak B bölgesine girişte işimize yarayacak yeteneklerimizi göstereceğim. İlk olarak zehir duvarından başlayalım. Duvarımızı bu köşeden atacağız. Bu gördüğümüz kapının buradaki tahta çıkıntısını hedef alacağız. Köşeme geçiyorum. Hedefimi alıyorum ve bırakıyorum. Evet, şimdi zehir duvarını kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi hem connector kısmı hem de pazar kısmı kapandı. Hızlı bir oyunla site'a girmeniz gerekiyor ve yani site'deki adamları vurup bombayı yerleştirebilirsiniz. Yine zehir duvarına katkı sağlayacak şekilde site'ın bu bölgesini kapatacak bir zehir smoke'u veya işte zehir bulutu göstereceğim. Yine B arkasından atacağız bu smoke'u. Bu köşeyi kullanacağız. Köşemize geçiyoruz. Buradaki düz çizgi ile eğimli çizginin kesişimini alacağız ve buradaki çubuk ile bu iki noktanın kesişimini denk getireceğiz. Bu arada hani bahsettiğim iki nokta burasıyla burası olacak. Smoke'umu seçiyorum. Kesişim noktasına kadar kaldırıyorum ve bırakıyorum.
Şimdi smoke'umu açıyorum. Gördüğünüz gibi bu nokta kapandı. Hani dikkat etmeniz gereken nokta sayısı azalmış oluyor böylece. Tabii ki her smoke ve duvarda olduğu gibi olası pushları, çılgın pushları öngörmeniz gerekiyor. Onlara dikkat edersiniz zaten. Yine bu B bölgesindeki zehir duvarıyla zehir smoke'una katkı sağlamak amacıyla iki adet asit havuzu göstereceğim. Havuzlarımızdan birincisini bu anten ile bu bulutun kesişim noktasını alarak atacağız. Kaldırıyorum ve bırakıyorum. Bu noktayı kapatması gerekecek. Evet. Asit, e, zehir havuzu, e, zehir duvarını kaldırdığımız zaman buradan gelecek olası pushları engellemek açısından bu asit havuzu iyi olacaktır. Asit havuzumuza destek sağlayacak şekilde bir asit havuzumuz daha var. Bunu da bu antenin dip noktasının sağ köşesinden atacağız ve yine bulutun bu köşesi ile kesişim noktasını alacağız. Noktamı seçiyorum ve yine buluta kadar kaldırıyorum. Bırakıyorum. Connector girişinin kapanması gerekecek. Evet. Bu şekilde. Yine A bölgesinde olduğu gibi bütün bu yeteneklerinizi hızlı bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Asit havuzlarınızı da doğru attığınız takdirde zaten çok kolay site'a gireceğinizi düşünüyorum ben. Tabii yani arkadaşlarınızın da size uyum sağlaması gerekiyor bu noktada. Şimdi de tüm bunları hızlı bir şekilde göstereyim. Başlıyorum. Bu şekilde. Evet, göstereceklerim bu şekildeydi. Yine bundan sonra da bu şekilde videolar gelecek. Eğer video işinize yaradıysa bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Yine videonun başında dediğim gibi benzer videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Yine hangi ajanla ilgili ne tarz videolar istiyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtirseniz ben de onunla alakalı bir şeyler ayarlamaya çalışırım. Söyleyeceklerim bu kadar, göstereceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, kendinize iyi bakın.